Düzce'de Cumhuriyet'in 100. yılında organize edilen Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri çerçevesinde belediye meydanında toplanan vatandaşlar ellerindeki meşalelerle belediye bandosu ve mehteran eşliğinde İstanbul Caddesi boyunca yürüdü. 100 metrelik büyük boy Türk bayrağı ve Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün portresini taşıyan grubun yürüyüşüne binlerce kişi eşlik etti. Fener Alayı Anıt Park Meydanı'nda son buldu. Vali Selçuk Aslan yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Türkiye yüzyılı inşallah nice yüzyıllara zemin oluşturacak. Bin yıllara doğru yelken açacağız. 2200 yılı aşan devlet geleneğimizle nice bin yıllar bizlerle olacaktır inanıyorum. Büyük Atanın dediği gibi bizler bir gün toprak olabiliriz ama Cumhuriyetimiz ilelebet payidar kalacaktır.